Günaydınlar dostlar. otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda dikkat etmemiz gereken hisseyi paylaşacağız. Bakın dikkat etmemiz gereken, arkasından üyelere özel arkadaşlar videomuzda da fırsat hissesi olabilecek hisselerimize bakacağız. Çünkü tepki hareketi yapabiliyor. Çok iyi paralar getirebiliyor ama arkadaşlar yüzde yüz değil. Tabi bunları kimler görecek? Üyeler arkadaşlar. Aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri olan üyeler görecek bunu. Ve aynı zamanda TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından gören arkadaşlar girecekler. Ee, bir de bugün saat on otuzda üç haftalık yeni listemi de hazırlıyorum arkadaşlar. Ona da bakmak isterseniz yine aynı yöntemle bakabilirsiniz üyeler özel e, videolarım içerisinde. Şimdi dikkat etmemiz gereken hissemiz arkadaşlar E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Sebebi de şu, bakın R S I değeri doksan iki. Şimdi normalde ne demek? Şöyle açıklayalım. R S I değeri yetmiş üzerinde aşırı alım bölgesine giriyor demek. Yani biraz dikkatli etmemiz gerekiyor. E, çünkü çok sert yükselmiş olabiliyor. seksen üzerine çıkarsa çok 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 dikkat etmek lazım. doksan üzerine aşırı derecede dikkat etmek lazım. Neden arkadaşlar? Düzeltme yapma olasılığı ve sertliği artıyor. Yani aşağı yönlü daha sert hareketler yapma ihtimali artıyor. Bu yüzden arkadaşlar bu tür aşağı doğru düzeltmelerde özellikle doksan üzerine çıkmış ki e, hisselere dikkat etmek lazım. E Y G şu anda doksan iki virgül on yedi. Arkasından Cem Zeytin geliyor ama Cem Zeytin'e dikkat etmek lazım ama E Y G'den daha fazla e, dikkat etmek mi gerekiyor? O farklı bir konu ama şu anda özellikle E Y G'ye çok fazla dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani e, ondan sonra yandım anam demeyin diye söyleyelim buradan. Burada nasıl dikkat edilebilir arkadaşlar? Stop loss koyabilirsiniz. Örnek veriyorum, fiyatı karşı dört lira seksen bir kuruş ya dört lira otuz kuruşun altına düştüğü zaman ben bunu satayım veya dört lira altmış kuruşun altına düştüğü zaman ben bunu satayım gibi tedbir alma imkanınız varsa böyle bir tedbir de alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar üyeler özel fırsat hisselerim olacak. Ayrıca yeni listemi de yayınlayacağım. Buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, fırsat olabilecek hisselerden inşallah bir şeyler çıkabilir önümüzdeki hafta. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.